Evet Burak Hocam, sizinle devam edebiliriz.
Teşekkür ederim paşam.
Sağ olun efendim.
Sağ ol.
Şimdi o soruyu, yani bu vadedilmiş topraklar olayı çokça konuşuluyor, hala da konuşuluyor. Yani İsrail'in sınırı neresi? Cumhurbaşkanımız da B M'de sordu. Hani sizin sınırınız neresi? Yani Batı Şeria'ya kadar mı, Ürdün'e kadar mı? İşte hangi nehre kadar? Fırat mı, Dicle mi, Nil mi? Ee, yani Gazze Şeridi'nin işgali, Batı Şeria'nın işgalinden de o yani o vaat edilmiş toprakların sınırların önümüzdeki dönemde belki işte bu bölgeyi işgal ettikten sonra Ürdün'e doğru kayabileceği yönünde şeyler var işte. Çeşitli tevatürler var. Siz nasıl değerlendirirsiniz İsrail'in sınırlarını?
Haritamız var mı şey? Biraz daha böyle e, denize baktığımız değil de kuzeyden güneye inen bir herhangi bir harita varsa.
Bir açalım. Evet, bir açalım İsrail haritasını.
Aslında A Haber'de daha önce o Arz-ı Mevut sınırlarını, Türkiye'yi falan da içine alan bir harita vardı diye ben hatırlıyorum.
Evet. Açalım. Bu İsrail ve Ürdün'ü gösteren bir haritamız vardı aslında onu.
Şimdi bir kere şuradan başlayalım. Ben Müslümanım. Benim bir kitabım var, inandığım.
Evet.
İnandığım kitapta söylenen şeyler benim inandığım şeyler. Doğru mu?
Evet.
Ekseriyetle hepimiz de öyleyiz bildiğim kadarıyla. E, dolayısıyla bu bizim inancımız. Şimdi Yahudi inancı, Tora, Talmud ayrı bir şey, o da hadisleri gibi. İçerisinde yer alan şeyler de onların inancı. Bizimle birebir aynı olmadığı aşikar ama onun inancı. Yani benim neye inandığım, İslam dünyasında bizim neye inandığımız o taraf tarafından çok enterese değil. Ne demek istiyorum? Şimdi bakın, Avram. Duydunuz mu bu ismi? Avram ismini.
Abraham. İbrahim.
İbrahim.
Evet. Az önceki harita mı?
Neredeyiz? Ha.
Evet.
Biraz önceki sanki daha iyiydi.
Az önceki haritaya geri gelelim. Evet.
Şimdi bakın, çok basit bir hikaye anlatıyorum. Ama bunu nereden alıyorum? Bizim bildiklerimizi unutun. Biz daha yokuz. İslam yok. Hristiyanlık da yok. Edessa bölgesinde bazen bu civarlarda doğduğuna dair, bu, bu arada bu rivayet de nereden alıyoruz? Hep işte, e, Tevrat'a yönelik şu an konuşuyorum. Doğuyor. Bu bölgeye geliyor. Tamam, bu bölgeye. Eşi var. Bizim kitabımızda Sare diye geçer. Orada Sara.
Ha.
Çocukları olmuyor. Buraya kadar bildiğimiz hikaye değil mi? Kölesiyle Mısır firavununun ona hediye ettiği köle, neye göre konuşuyorum tekrar söylüyorum?
Tevrat'a.
Tevrat'a göre.
Tevrat'a göre. Karısı diyor ki senin çocuğun olması lazım. Mısır firavununun ona hediye ettiği kölesi Hagar. Yani Hacer ile evleniyor.
Hacer.
Daha doğrusu onunla izdivaç yapıyor ve çocuğu oluyor. Çocuğun adı, benim de göbek adım İsmail. Sonra ne hikmetse Sera, Isaac'i yani İsa doğuruyor.
İsa.
Kaç yaşında doğuruyor? Yüz küsur.
Evet.
Şimdi bir kere burada bir duralım. Yaşlara baktığımızda, bütün bunlara baktığımızda zaten bahsettiğimiz şey biraz mitoloji, biraz destanlar.
Burak Hocam hemen söyleyeyim müsaadenizle. Orada Kur'an-ı Kerim'de e, Hazreti İbrahim'in ben bu kadar yaşlıyken hanımım da hani adetten şundan bundan kesilmişken çocuğumuz olabilir mi şeklinde bir takım muhavereler var.
Bizde ama.
Cenab-ı Hakk'ın, ha biz de affedersiniz.
Bizde.
Ha.
Bizde.
Tamam.
Ben şu an biz yokuz.
Tamam affed, affedersiniz. Ben onu unuttum.
Şey de yok.
Ben onu unuttum.
Evet.
Hristiyanlık da yok.
<laughs> Tamam.
Hiç alakamız daha gelmedik.
Yahudilik, Yahudilik de, Yahudilik de yok.
Yahudilik de yok.
Şu an Yahud, tam bu aşamada Yahudilik de yok.
Tabii.
Bu arada Avram kim?
İbrahim.
İbrahim Aleyhisselam.
Kim?
Peygamber.
Yani hayır, peygamber de o sırada etnik kökeni ne? Arami.
Ar Arami, Arami.
Yani Yahudilik diye bir hadise yok.
Yok.
Tabii.
Tanrı'yla bir akit yapıyor. Akit neticesinde Tanrı, Tevrat, bak tekrar söylüyorum şu
Tevrat da öyle diyor. Ha
Zaten Tevrat'ı
an
işte onu diyorum
anlatıyor.
arada bunu da tekrar ediyorum ki kendi, bizim inancımıza göre
yani dikkat. Yanlış anlaşılmasın.
Yanlış anlaşılmasın, evet.
konuşmuyorum.
Yani
Tamam.
Eyvallah.
Yanlış anlaşılmasın devamlı tekrar ediyorum.
nasıl bakıyorlar, nasıl düşünüyorlar siz anlatıyorsunuz.
Heh, zaten onu anlatmak için söylüyorum.
Evet.
Eyvallah.
Bizimkini biliyoruz hepimiz.
Evet, evet.
Akit de diyor ki senin şeyin, e, evladın vereceğiz. O meşhur bizdeki kurban hadisesi var ya. Bizde kurban kimin için indi diye inanırız biz?
İsmail.
Hazreti İsmail için.
Tevrat'ta İshak için.
İshak için. Hmm.
Tamam. Bakın her şey farklı. Ve o gün itibariyle İshak ve İsmail anneleri ve çocuklar arasındaki rekabet daha doğar doğmaz. Çünkü Tanrı'nın Tevrat'ta söylediği senin şeyin, e, evladın, yani gerçek soyunu devam ettirecek olan İshak'tır diyor Tanrı Tevrat'ta. İsmail'i de Sara'nın talebiyle Hacer'le İsmail'i de sürgüne yolluyor. Şimdi burada anlaşılan şu. Arapların on iki kabilesinin reisi kim? İsmail. Yahudilerin on iki kabilesinin reisi kim?
İshak.
İshak. Daha burada başladı iş.
Hmm.
Yani mitolojik olarak şuradan baktığınızda daha hikayede kavga gürültü burada başlıyor.
Ya Arap karşıtlığı o buradan başlıyor şeyden.
Abi bak, ne diyorum işte, İsmail burada biraz babasını kandırmaya çalışan evlat, asıl ben olacağım diyen hırs hmm. yapan ama esas olan İshak gibi.
İshak.
Bu arada anlatım dili Tevrat'ta biraz daha e, şeydir, nasıl diyeyim, e, bizdeki gibi değil çok. Yani şöyle e,
Hikaye.
hikayede mesela farzı misal İshak'ın oğlu şey, e, İbrahim, İshak, Yakup.
Yakup.
Baba, oğul, torun değil mi?
Evet.
Eşi kim? Hazreti İbrahim, yani Hazreti İbrahim yanlış söyledim.
Sara,
Abraham'ın, daha biz yokuz.
Abraham'ın.
Ya.
Ben de bazen kayıyorum. Abraham'ın eşi kim? Sara. İshak'ın eşi kim? Rakel ve Lea. Ee, ve Yakup, Jacob.
Yakup, İsrailoğulları tabiri nereden geliyor?
İsrail ismi.
İsrail lafı
Tabii.
Tanrı ile güreşen anlamında. Yakup Tanrı ile güreşiyor. Uf diyorsunuz ama yazıyor.
Biliyorum.
Yazıyor.
Tevrat, Tevrat'ta mı yazıyor?
Daha fazlasını da yazıyor da.
Tevrat'ta yazıyor.
Daha fazlasını da yazıyor.
Ne yani?
Tanrı ile güreşiyor ve yeniyor. Ona da lakap takılıyor. İşte Tanrı ile güreşen İsrail. İsrailoğulları.
Onun kelime manası o mudur hocam?
Benim bildiğim kadarıyla, benim öğrendiğim kadarıyla odur.
Heh. Eyvallah.
Ha şunu da diyen var da e, ayrı hikaye ama Tanrı ile güreşen anlamında diye yıllar öncesinden hocalarımız bize anlatırken üniversitede böyle söylemişti.
Evet.
Yakup için konuşuyoruz. Şimdi o dönemlerde Tevrat'ın başında mesela Tanrı algısı daha böyle e, sohbet eden, e, nasıl diyeyim, evet yanlış yapan, hata yapan gibi bir durumu var.
Hatta pişman olan, yanlış yapıp da diğerleri, goyim, goyimleri yarattığı için pişman olan
Ve daha sonralara doğru, yani en sonlara gelince Tanrı daha e, ilahi bir noktaya geliyor Tevrat'ta. Ama başlarda böyle. Şimdi bunu neden söyledim? Yaşua var. Şimdi anladık, başlangıç bu.
O tarafa aldık. Evet.
Anladık.
Yaşua.
Sonra bizim de bildiğimiz, bizde de yazan, ama tekrar söyleyeyim biz yokuz. Bizden bahsetmiyoruz.
Hristiyanlık da yok.
Hristiyanlık da yok. Bu meşhur e, Yakup'un oğlu Yusuf'un işte buraya Mısır'a
Ya
Mısır'a
gidip orada e, hatta işte bizde de aynı şeye inanç vardır. Oraya gidip daha sonradan oranın hakimi oluyor vesaire. Sonra bir iki yüz yıl yok ortada bir şey.
kayıp iki yüz yılı.
Kayıp iki yüz yıl. On, ama halk Yusuf'un liderliğinden birden şeye dönmüş. Köleliğe. Ve Moses, Musa'nın çıkışı.
Musa Aleyhisselam.
Hatta diziler, filmler yapılmıştır. Prince of Egypt, Mısır Prensi vesaire diye mitolojik olarak.
Tamam.
Ee, Musa halkını oradan alıp Tanrı'nın ona bir ateş olarak görünmesiyle vaat edilmiş topraklara doğru geliyor ama nerede vaat ediliyor ona o topraklar? Tam o İsrail'e sokulmuyor. Ve Yaşua onun yerine.
Sin.
O, o dönemde burada bu bölgede kim var hakimiyette?
Heh, şimdi gelelim oraya. Gazze'de kim var biliyor musunuz?
Kim?
Filistiniler.
Filistiniler.
Evet.
Palestina. Palestina.
Yani burada Arap adı daha geçmeden önce, Arap adı yokken Filistin diye bir toplum var. Bizim bildiğimiz bunlar şey, o deniz kavimlerinden. Hani mesela Kartacalılar da e, bütün hepsi Fenikelilerin devamında deniz kolonisi.
Evet. Bir koloni şeklinde koloni.
Ya bu adamlar burada hep ha. Arap lafı geçmiyor. Bakın Arap lafını ilk defa Suriye civarında deveye binen kişiler olarak burada bir e, krallık, bir de Bedouinler, yani aşağıda güneyde iki kere buralarda duyacağız daha sonra.
Evet. Bu, bu Yemen, Yemen selinden sonra çıktılar, geldiler.
Aynen öyle ama ilk başta Filistini'yi duyuyoruz biz. Nerede? Gazze bölgesinde tam. Tamam.
Daha Musa bu bölgeye gelmemişti.
Sahil şeridi.
O geldi tam dağlarda ama izin verilmiyor ona.
He. Kim izin vermiyor?
Tanrı.
Teba e, isyan ettiği için kırk yıl oralarda dolaşma durumları falan var.
Ya işte din şeye tapmasından, buzağa
Evet.
Ama o
Evet.
taptık.
giremez.
Evet.
Kim girebilir?
Kim?
Yaşua.
Yeşua halkını buraya yerleştiriyor. Şimdi
Musa nerede o sırada?
Öldü.
vefat ediyor. Ondan sonra liderliği
Gidiyor tabii.
Bu Tevrat'a göre
Yeşua alıyor. Şimdi
Tamam.
zaten.
Tevrat'a göre.
tekrar söylüyorum. Öyle ara ara devamlı söylüyorum.
Bu, bu çok önemli.
Millet bizi seyreden şaşırmasın. Ne diyor bu adam? Tevrat'a göre konuşuyoruz. Evet. Ha, bu arada çok da önemli bir şey. Orta Doğu çalışmak isteyen, Orta Doğu okumak isteyen, Orta Doğu ile ilgili e, fikir sahibi olmak isteyen bilhassa öğrencilerime, herkese tavsiyem, böyle kitapçılarda da vardır, satılır. Bu ara bu arada bitmiş her yerde. Herkes almaya başlamış.
E, tabii reklamını yapınca.
Bir Tevrat alın. Okuduğunuz zaman zaten genelde bizim bugüne kadar e, Orta Doğu tarihi anlatırken esinlendiğimiz temel kaynak ilki de odur bu arada. Tamam. Şimdi Yeşua'da bir şey var. İlk sınırlar konusu orada geçiyor. Mesela sınırlar diyor ki kuzeyde iki nehir arası ama Hititi sınırına kadar. Hititi dediğimiz paşamın biraz önce söylediği Etiler yani.
Evet.
Biz Türkçe'de Etiler diye kullanıyoruz.
Hititler, Hititler de geçiyor.
Hititlerden bahsediyor. Mesela o tarihlerde, yani onun olduğu tarihlerde Hitit sınırına baktığınızda Türkiye yok. Ya böyle de bakabilirsiniz.
Eyvallah.
Türkiye hiç var mı? Benim daha çok anladığım iki üç yerde geçiyor bu arada bu Tevrat'ta.
Asi Nehri
Şöyle göstereyim. Biraz belki Hatay'dan gitmiş. Buralara kadar. Yalnız çölün şöyle bir kısmı da var içinde. Ee, böyle buralar falan Orta Doğu'da millet koptukça kopuyor. Yani Çin'e kadar götürüyor vaat edilmiş toprakları da. Yok öyle bir şey. Ee, ancak Ürdün'ü biraz içine alıyor. Bir de şu civarları alıyor. Bu kadar. Ama üç ayrı yerde farklı farklı destinasyon verilmiş. Öyle söyleyeyim.
Bir de Ardu İsrail diye bir terim var biliyorsun, vatandaşlık kanununda kullandıkları bir terim. Orada açıklamasında diyor ki Ardu İsrail ee, Yahudilerin yaşadığı her toprak Ardu İsrail'dir. O başka bir sıkıntı.
Ama ve lakin asıl burada enteresan nokta.
Nedir?
Kudüs bölgesi o sırada başka bir toplumun elinde.
Yok.
Bugün olmayan toplumun. Yeşua'ya verilen direktif oraya gitmek için e, basıldığı zaman Kudüs toprakları, kelimelerimi çok dikkatli seçmeye gayret ediyorum. Çünkü en nihayetinde bir inançtır.
evet.
E, nasıl ben İslam dinine inanıyorsam herkesin dinine de öyle böyle saygım var. E, oraya girilirken hayvanlarına, çocuklarına, bebeklerine kadar e, şiddet noktasında belli tarif verilmiş.
Öldür.
Netanyahu bunu okurken ama Netanyahu okurken öldür diyor.
Amerikalılar.
Biz zaten öyle diyor da ben işte yumuşatıyorum.
Yok ama söyleyin hocam, niye söylemiyorsun?
E tam öldür mü diyor.
Ya ayıp olmasın kimseye yani inançtır en nihayetinde.
Ya ayıp değil hocam, kendi inançlarındaki kitabındaki
Eyvallah.
Baya baya diyor.
Öldürün diyor.
Ha yalnız şimdi bir şey de söyleyeyim.
öldürün diyor.
Ee, ben bu Tevrat'ı nereden okudum? Şimdi ben bilim adamıyım. Türkçe okudum, İngilizce okudum. Benim iki dilim var. Başka yok.
İbranice olmadığı için tam oradaki tabiri ancak Türkçe ve İngilizce okumamdan biliyorum.
Ama İbranice'den İbranice'den tercih hocam o cümlenin o cümlenin o cümlenin yani yanlış anlamayın.
Orada da maalesef öldür tabiri geçiyor.
O cümlenin İbranice ile Arapça çok yakındır.
Hmm.
Katlet diyor.
Yani benim okuduğum İngilizce ve Türkçe'de öldür geçiyor ama
Yani diyor şimdi çünkü katlet katlet
Öldü diyor. Tamam ya, o ya,
e, yani
kelimesinin aynısını kullanıyor.
Arapçada diyor.
marjımı koyuyorum. Benim İbranicem yok.
Peki. Şimdi evet.
Netice şimdi böyle yansımalar var. Kapattık konuyu. Gelelim asıl Kudüs işine.
Onu soracaktım.
Ha, hikaye orada pat.
Yani e, oraya geldi Yeşua ve Kudüs'e e, Kudüs haritamızı getiririz birazdan.
Kudüs haritamız yoktur muhtemelen değil mi?
E, o sırada o şimdi işte Mescid-i Aksa dediğimiz ya da işte İbrahim El Aksa, o bölgenin ismi El Aksa.
El Aksa.
E, kim vardı? Kimin kontrolündeydi?
Şimdi gel, oraya Yahudiler geldi.
Yahudiler var mıydı?
Aldı şimdi.
Heh.
Aldı.
Yahudilerden önce
Bugün tarihte olmayan bir halk vardı.
hala peki orası o halk içinde kutsal bir yer miydi?
Hayır.
Değildi.
Hayır.
Tamam.
Niye kutsal yer değil? Bir tapınak falan yok.
Yoktu orada.
Tamam. Saul diye bir kral var. İlk defa şimdi krallar dönemi başlıyor.
Evet.
Bakın şu peygamber değil. Saul kral. Saul'dan sonra da ikiye bölünüyor hatta burası tekrar. Ha bu arada Yeşua İsa'nın oğlu olanı on iki kabileyi buraya pay etmiş. Aslında bu bir Yahudi Kabileler Konfederasyonu olarak işliyor şu an. Şu an derken bu arada
Ama
O zaman.
o tarihteyim.
İshak çok geçmişte kalmadı mı?
İsrail devleti.
İshak.
Tabii kaldı. Ama on iki kabileye artık tamam ya.
Kabile, yani şeyden Mısır'dan getirdiği on iki kabileden.
Tabii. Onlara buralar pay edildi.
Evet.
Saul'dan sonra ikiye bölünüyor.
Evet.
Fakat güneydeki Davut'u, Davut mesela bize göre kim?
Aleyhisselam. Tabii.
Peygamber.
Tabii.
Orada peygamber değil.
Kral.
Kral, King David. Tamam. Kral Davut bütün ülkeyi hakimiyetine alıyor. Şimdi gelin işin işte enteresan tarafına. Ee, hızlı geçiyorum. Davut'un oğlu Salomon. Şalamon.
Süleyman.
Yani bizde Süleyman peygamber, orada yine peygamber değil. Kudüs'ü beklerken Atabey.
Kudüs gele, Kudüs El Aksa, evet.
Ha. Tamam. Buraya gidebilirim değil mi? Görünüyoruz.
Evet, gidebiliriz.
Tamam. Şimdi bu, bu, bu çok güzel.
Evet.
Burada bir durabilir miyiz?
Bir durduralım, durduralım.
Burada tam bir durabilirsek.
Evet.
Tamam. Bunların hiçbiri yok. Buralar yok ortada.
Şurası da yok.
Şuradan aşağıya, bu arada burası Zeytin Dağı.
Zeytin Dağı.
Bakın şuradan aşağıda kuruluyor ilk Kudüs. City of David.
O tarafta, o tarafta.
Evet, bu tarafa geliyor. City of David. David'in şehri. Davut'un şehri. Oğlu Süleyman'a Tanrı diyor ki sen tapınak yapabilirsin.
Yine Tevrat'a göre konuşuyoruz.
Kur'an biz yokuz.
Tamam.
Müslümanlar yok, Hristiyanlar yok. Şu an sadece Tevrat'a göre konuşuyoruz.
Tabii o doğruysa.
Ha, sen diyor buraya tapınak yapabilirsin ve
Tırnak içinde söyleyeyim, Tevrat yani e, sonradan tahrif edilmiş bir kitap olarak biz kabul ediyoruz. Hemen onu da söyleyelim.
oraya tapınağı yapıyor. Adı da Süleyman Tapınağı kalıyor.
Evet.
O gün itibariyle bu nokta, bakın noktayı da söylüyorum. Şu gördüğünüz alan var ya.
Burası, evet. Biz yokuz tekrar söylüyorum. Ee, Yahudilerin en kutsal yeri oluyor. Tamam. Ha. Ölüyor. Yerine oğlu Reboham geçiyor. Fakat bu sefer, bu kalsın, tekrar buraya gidiyorum. İsrail Krallığı ve Yahuda Krallığı olmak üzere ikiye bölünüyor.
Şöyle alayım sizi.
Bölünüyor. Tek krallık bitiyor.
Şöyle geçeyim ben.
Ve buraya Babillerle Asurların taarruzları sonucu ikisi de tarumar oluyor ve buradaki Süleyman Tapınağı da ortadan kalkıyor.
Ha, hiçbir şey kalmıyor.
Hiçbir şey, dümdüz ediyorlar. Ve buradaki Yahudileri de sürüyorlar.
Takribi hangi yıllarda oluyor peki?
Ee, şu, kaçtayız? Bin küsurlardayız.
Bin küsürler.
Bin küsurlardayız.
Milattan önce bin değil.
Milattan önce.
Tabii canım, tabii.
Önce, ön, önce, önce. Milattan önce.
Şimdi milattan önce yüz iki yüzler gibi Herod ailesi var. Herods'un ailesi var. Herodsiyenler. Bunlar Romalılarla çok iyi. Bak, bu arada yıllar içinde Yahudiler tekrar geri gelmeye başlamış. Ama burası artık Roma kontrolünde. Yıllar geçmiş arada. Herod burada şeye bağlı özerk bir krallık kuruyor. Yahudi krallığı Roma'ya bağlı.
Roma'ya bağlı.
Ama hakim Roma. Ve Herod
Açalım tekrar oraya El Aksa şey.
muazzam adam, bu arada mimar.
Hı.
Efsane şeyler yapıyor, eserler yapıyor. Onlar da heh, bir tanesi de buraya, bakın evet. Şimdi işin en önemli noktasına geldik. Tam burasını merkez almak suretiyle muazzam bir tapınak yapıyor. Muazzam. Tamam.
Herods mu yapıyor?
Herod yapıyor.
Herods yapıyor.
Ama ne burası bu sırada? Yahudilerin tekrar geri döndüğü,
Ama bir tapınak yok, yıkılmış her şey.
buna ikinci tapınak deniyor.
Tamam.
Süleyman Tapınağı yine adı. Yine Yahudiler için önemli. Artık milattan önce yüzler civarındayız. Bu arada yavaş yavaş şehir, Kudüs şehri oluşuyor.
Gelişiyor.
Bu arada Kudüs şehri bu gördüğümüz şey Old Town, Old City, eski şehir. Bu sefer Romalılarla papaz oluyorlar. Romalılar tarumar ediyor burayı.
Yıkıyorlar.
Evet, bizde hiç alakası var mı? Biz yokuz.
Yok.
Tarumar ediyorlar. Tamam, bitti. Aradan yıllar yıllar geçiyor. Burada hiçbir şey yok. Hazreti Ömer burayı fethediyor. Burada hiçbir şey yok. Burayı fethettikten sonra, ama ha şunu söyleyeyim, bizim inancımızda şurası nedir biliyor musunuz? El Burak Mescidi.
Duvarı. Bir de El-Burak duvarı.
Burak orası, evet.
Şurası.
Bir de Burak duvarı var.
Burak.
Şu duvar şurası.
İşte buradan alıyor adını.
Yani sizin isminizin geldiği yer.
Benim adımın geldiği yer. Yani Miraç gecesi.
Eyvallah. Eyvallah.
Peygamber Efendimizin Allah katına yükseldiğine inandığımız nokta, atını buraya bağladığına rivayet ediliyor işte orada.
Bineği. Yani de, bineğini.
Hazreti Ömer burayı alıyor. Hatta Peygamber Efendimizin biz Mescid-i Aksa'da onda bir adını koyalım.
Evet.
Mescid-i Aksa burası. Bakın şu gördüğünüz kubbe var ya.
Tabii.
Evet.
Bu cami Mescid-i Aksa. Bu Kubbetül Sahra.
Kubbetü.
Alanın tamamı El Aksa.
El-Aksa.
Tamam.
Bak.
Biz yıllar içerisinde artık burası bizim olmuş. Bunlar yapılıyor. Ve ondan sonra da burası bir ufak şey hariç, e, Haçlı dönemini saymazsak
seksen dokuz sene.
Evet, yüz yıl.
burası baya baya o günden bugüne Müslüman kontrolünde yaşıyor.
Hangi, hangi yıldan itibaren diyoruz? Hazreti Ömer'in
Hazreti Ömer'den sonra.
Hazreti Ömer'den sonra,
Hazreti, Hazreti Ömer'den sonra
bin doksan dokuz galiba.
yani hatam var mı düşünüyorum, bir
bin dokuz yüz on yediye kadar mı?
bin doksan dokuzdan işte Selahattin Eyyub'u alana kadar yüz
e, Haçlı. Aynen, yani
Selat yüz
küsür sene.
onun dışında bakıyorum işte Memlüklerde oldu, Selçuklar himayesinde oldu, Osmanlı'da oldu. Yani İngilizlere biz burayı kaybedene kadar, değil
bin dokuz yüz on yediye kadar.
bin dokuz yüz on yediye kadar hep İslam İslam sancağı altındaydı.
mi? Evet, şey hep Müslüman kontrolünde kaldı burası. Tamam. Şimdi mesele bu.
Ya.
Şu alanı görüyor musunuz?
Evet.
Bakın dikkat edin. Bütün o duvarların hepsi, ya bu tarafları saymıyorum. Çünkü bunun içindeki taş Tevrat inancındaki dünyanın yaratılmaya başladığı noktadır. O yüzden bir Yahudi için şurası çok kutsal bir yer. Ve bunu, buradaki taşa, yani eskiden Holy of the Holiness, en kutsal, kutsalın kutsalına en yakın yer bu duvarda.
Kutsalın kutsu.
Artık şehir Memlükler döneminde bu şehir öyle bir büyümüş ki duvarın üstüne çıkmış şehir. Hmm. Bunun altında bir nokta vardır. En bu taşa yakın olan. Hmm. Burası ağlama duvarı diye tabir edilen Western Wall.
Ağlama.
Bu açıkta kalan bir yer olduğu için bütün Yahudiler, hani herkes der ya ağlama duvarı. Aslında bu en yakın, bir içine giriliyor buradan.
Ha, en yakın nokta olduğu için.
Hmm. Gidiyorsunuz. Tam burada bir nokta var ama yerin altında. O noktada en böyle ibadet edecek en kutsal noktadır. Şimdi bunları niye anlattım bu kadar? İster deyin ki işte dini teamüller, ister deyin ki e, o din öyle, bizimki böyle, şu şu. Ha, bu arada bizim için anlatmaya gerek yok. Bir kere ilk kıblemiz.
Evet.
Bir de farklı bir şey var. Hazreti İsa'da
Orada.
Asır'da.
Gümüş, gümüş kubbe. kubbe.
şurasını görüyor musunuz?
Evet, kıyamet.
<laughs> Bu, burada çarmıha geriliyor. Orada bedeni yıkanıyor. Orada mezara konuyor.
Peygamber Efendimiz buradan miraca çıkıyor değil mi?
Evet.